Yıldız futbolcuların yıldız eşleri. Yıldız futbolcular yükselen form grafikleriyle gündeme gelirken eşleri de sosyal medyada artan takipçi sayılarıyla dikkat çekiyor. Popüler sosyal medya platformu Instagram'da birçok ünlü futbolcunun eşi, takipçi sayısında eşleriyle yarışıyor. İşte dünyaca ünlü futbolcuların ve eşlerinin sosyal medyada takipçi sayıları. Sergio Reguilon, Marta Diaz çifti. Marta Diaz, 3,3 milyon takipçi. Sergio Reguilon, 1,8 milyon takipçi. Mauro Icardi, Wanda Nara çifti. Wanda Nara, 15,8 milyon takipçi. Mauro Icardi, 9,3 milyon takipçi. Kevin Trapp, Izabel Goulart çifti. Izabel Goulart, 4,5 milyon takipçi. Kevin Trapp, 1,8 milyon takipçi. Ale Oxlade-Chamberlain, Perrie Edwards çifti. Perrie Edwards, 16,9 milyon takipçi. Ale Oxlade-Chamberlain, 5,1 milyon takipçi. Mario Götze, Anna Katrin Götze çifti. Anna Katrin Götze, 1,7 milyon takipçi. Mario Götze, 8 milyon takipçi. Mesut Özil, Amine Özil çifti. Amine Özil, 3 milyon takipçi. Mesut Özil, 24,8 milyon takipçi. Paulo Dybala, Oriana Sabatini çifti. Oriana Sabatini, 6 milyon takipçi. Paulo Dybala, 54,2 milyon takipçi. Sergio Ramos, Pilar Rubio çifti. Pilar Rubio, 9 milyon takipçi. Sergio Ramos, 55,9 milyon takipçi. Alvaro Morata, Alice Campello Morata çifti. Alice Campello Morata, 3,2 milyon takipçi. Alvaro Morata, 19,4 milyon takipçi. De Gea Edurne Garcia çifti. Edurne Garcia, 1,9 milyon takipçi. De Gea, 14,4 milyon takipçi. Sara Gündoğan, İlkay Gündoğan çifti. Sara Gündoğan, 520 bin takipçi. İlkay Gündoğan, 5 milyon takipçi.